Baran, Cihan'a bir bakalım mı? Cihan.
Cihan. Abicim. Konuşalım mı? Üzerine gitmeyelim şimdi. Yarın biraz sakinler, o zaman konuşuruz.
Haklı. Yıkıldı tabii. Biraz yalnız kalmak umarım ona iyi gelir.
İnşallah. Hadi gidelim.
Fırat, su getirdim sana.
Götür onu.
Ama
Götür dedim Gül. İyilik yapma bana. Hak etmiyorum. Ne bir yudum suyu, ne bir lokma ekmeği, ne de bu aldığım nefesi hak etmiyorum ben.
Fırat, deme öyle lütfen.
Demesem ne değişecek Gül? Nefret ediyorlar benden.
Hayır, sadece şaşırdılar. Bak göreceksin, affedecekler seni.
Ne affetmesi Gül? Ben evdeki vazoyu kırmadım ki. Ben kardeşim dediğim çocuğun canına kastettim. Şimdi hangi yüzle affedilmeyi bekleyeyim ben?
Hayır. O başka bir Fırat'tı. Sen aynı adam değilsin artık. Onlar da değiştiğini biliyor. Bak göreceksin. Zamanla düzelecek her şey.
Hiçbir şey düzelmeyecek Gül. Ben her şeyi mahvediyorum. Elime attığımı kurutuyorum. Yok ediyorum. Misal sen tertemiz, pırıl pırıl bir geleceğin var. Şu benim yüzümden yaşadıklarına bak. Reva mı bu yaşadıkların sana? Borç senedi gibi sürekli karşına çıkan, başına sürekli dertler açan, beş para etmez bir kocayı mı hak ediyorsun sen Gül?
Fırat, lütfen. Lütfen.
Durma yanımda Gül. Yol akınken kaç kurtar kendini benden. Seni de kendi karanlığıma çekmeme izin verme Gül, yalvarırım.
Sen ne diyorsun Fırat? Ben senin karınım. Senin karanlığına da razıyım ben. Çünkü seni seviyorum.
Sevme beni Gül.
Hayır.
Vur yüzüme. Bağır, çağır, küfret ama sevme. Allah rızası için vazgeç benden.
Vazgeçmem. Vazgeçmem. Ben bir söz verdim, bir yemin ettim.
İnsan yeri geldiğinde sözünden de döner. Zorlama kendini.
Zorlamıyorum. Aşk öyle bir bağ ki hiçbir kalp buna dayanamaz. Ne olursa olsun. Kim ne derse desin seveceğim seni Fırat.
Vazgeç benden. Yalvarırım vazgeç.
Vazgeçmem. Hayır Fırat, vazgeçmem.
Neden kendine bunu yapıyorsun?
Çünkü ben senin yüreğini biliyorum. İçini kemiren o ızdırabın farkındayım ben. Seni nasıl alev alev yaktığını hissediyorum, görüyorum Fırat. Herkes de görecek. Ne olur inan bana, ne olur.
Ben artık bu karanlıkta olmaktan yoruldum Gül. Bıktım.
Bu karanlıktan çıkacaksın. Sen oraya ait değilsin. Sen iyi bir adamsın. Benim aslan yürekli kocamsın.
Sonunda korktuğumuz başımıza geldi.
Artık üzme kendini.
Bana diyorsun ama sen de iyi değilsin.
Değilim. İyi olmayı da hak etmiyorum zaten.
Deme öyle.
Ama gerçek bu. Böyle olmamalıydı. Ben bu durumu yönetemedim.
Sen elinden geleni yaptın. Kendini suçlama. Asıl kabahat bende. Belki o mektubu sana en başında verseydim.
Bu hiçbir şey değiştirmezdi. Sen de suçlama kendini.
Peki şimdi ne olacak? Kudret Babay'la Cihan Fırat'ı affedebilir mi?
Çok büyük hayal kırıklığı yaşadılar. Sen olsan affeder miydin?
En azından bir şans verirdim. Belki konuşsak.
Daha ben affedemezken onlara ne diyeceğim Dilan? Ben de böyle olmasını istemezdim. Ama herkes bir yol seçer. Ve seçtiği yolun bedelini öder. Fırat da kendi seçtiği yolun bedelini ödüyor.
Ama Fırat çok değişmişti. İyi biri olmak istiyordu. Affedilmek için çabalıyordu.
Bazen ne yaparsan yap, hayat geç kalmayı, ertelemeyi affetmiyor. Ama benim aklıma takılan asıl şey, Cevahir'in bu meseleyi nasıl öğrendi?
Ne demek istiyorsun?
Cihan'ın zehirlendiğini bilen kaç kişi var ki? Biri Cevahir'e bunu söylemese asla haberi olmazdı. Mektuptan sonra sessiz kaldığımız için geldi o mesaj. Onu bile biliyor. Aileyi karıştırmak için bile isteye yaptı bunu. Ve bizden biri ona yardım ediyor.
Kim yapar ki böyle bir şeyi?
Amcam. Ondan başkası yapmaz bu kötülüğü.
İyi de kendi oğluna neden zarar vermek istesin?
Onun kendi çıkarı uğruna harcamayacağı kimse yoktur. Hiç kimse.
Peki ne yapacaksın şimdi?
Gidip konuşacağım. Geç bile kaldım.
Baran. Şimdilik bekle. Herkes çok gergin zaten. En azından senin sağduyulu davranman lazım. Ailenin, en çok da Cihan'ın sana ihtiyacı var. Biraz bekle. Sonra konuşursun amcanla.